Herkese merhaba, ben uzman diyetisyen Melike Gençay. Bugün biraz lipödemden bahsedeceğiz. Lipödem çoğunlukla kadınlarda görülen kronik bir yağ doku hastalığıdır. Kesin nedeni bilinmemekle birlikte ergenlik, menopoz, gebelik gibi hormonal değişim dönemlerinde belirginleşir. Spor ve diyete rağmen o bölgelerde neredeyse bir değişimin olmaması, ödem, kolay morarma, dokunulduğunda ağrı ve hassasiyet varlığında lipödemden söz edilebilir. Tedavisi için multidisipliner bir yaklaşım gerekmektedir. Beslenme tedavisinde amacımız kişinin ideal kilo ağırlığında olmasıdır. Bu hastalarda yeterli su tüketimi çok önemlidir. Kafein ve tuz alımı sınırlandırılmalıdır. Çünkü ödem ciddi bir problemdir. İşlenmiş ve paketli gıdaları, sofra şekerini mümkün olduğunca sınırlamak gerekmekte. Yoğun bir inflamasyon söz konusu olduğu için antiinflamatuar düşük karbonhidratlı bir diyet yaklaşım benimsenmektedir. Ancak diyetisyeninizin böyle bir diyeti size uygun hale getirmesi gerekir. Bilinçsiz yapılan düşük karbonhidratlı diyetler sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Beslenmemizde taze sebze ve meyvelere, özellikle yeşil yapraklı sebzeler, mor ve kırmızı renkli meyvelere, zeytinyağı, balık, zencefil, zerdeçal, ceviz gibi gıdalara yer verebiliriz. Ancak fazla kırmızı et ve fazla süt ürünü tüketiminden, alkolden kaçınılmalıdır. Doğal kaynaklardan veya gerekliyse takviye olarak C vitamini, omega 3, selenyum, D ve B12 vitamini de alınabilir. Herkese sağlıklı günler.